Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Yine muhteşem bir akşam, muhteşem bir gece. Çok güzel bir dua var. Yine muhteşem bir dua seçtim sizler için. İnşallah sesimizin gittiği yere kadar duamızı yapacağız. Sizler de amin deyin. İnşallah yoğun bir katılım olur. Yine çok güzel bir dua. Rabbim şimdiden kabul buyursun diyelim duamızı. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hızlı bir şekilde videoyu beğenelim. Bütün katılan arkadaşlardan ricam hemen beğenelim. Duamıza geçeceğiz çünkü birazdan. Rabbim şimdiden kabul buyursun. Bu akşam Cemaziyelevvel ayı 6. gece arkadaşlar. Yarın akşam ve bundan sonraki birkaç gece de çok çok önemli. İnşallah bu gecelerde dualar yapalım. Sizler de amin deyin bol bol. Rabbim şimdiden kabul eylesin. Evet, şimdi dua vakti. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi. Ey hacetlerin isteneceği son merci, son dayanak. Ey katında isteklerin elde edilebileceği kimse. Ey nimetlerini hiçbir zaman kullarına ücret karşılığında satmayan, ey bağışlarını başa kakarak bulandırmayan Allah'ım. Ey yalnızca kendisiyle gani olunan, zengin olunan, onsuz asla gani olunamayan, ey kendisine rağbet edilen, kendisine yönelilen, kendisinden yüz çevrilemeyen, ey hazineleri dilenmelerle tükenmek bilmeyen Allah'ım, ey hikmeti vesilelere tevessül etmekle değişmeyen, ey muhtaçların kendisine olan ihtiyaçları bitmeyen ve ey dua edenlerin duası kendisini hiçbir zaman zahmete düşürmeyen yüce Allah'ım, yaratıklarına, yaratmış olduğun bütün varlıklara hiçbir zaman muhtaç olmamakla övünmüşsün ve de öylesin. Onlara hiçbir ihtiyacın yoktur. Onları da muhtaçlıkla sınıflandırmışsın ve hepimiz sana muhtacız Allah'ım. Her yönümüzle ve her zaman yalnızca sana muhtacız. Kim ihtiyaç gediklerini senin katında kapamak ister ve seninle fakirliğini gidermeye azmederse, hiç kuşkusuz, hiç şüphesiz hacetini bulabileceği yerde aramış, dileğine kesinlikle kavuşabileceği yöne yönelmiştir.
Kim de hacetini yaratıklarından, kullarından herhangi birisine götürür de ya da seni değil de o kişiyi hacetinin giderilmesi konusunda sebep kabul ederse, hiç şüphesiz ki kendini yoksunluğa maruz bırakmış olur, senin lütuf ve ihsanını kaybetmeyi kesinlikle hak etmiştir Allah'ım. Allah'ım, hepimizin kendi çabasıyla asla ulaşamayacağı, kendi planıyla elde edemeyeceği hacetleri var ki nefislerimizin aldatmasıyla onu, hacetlerini sana getiren, dileklerinde sana muhtaç olan kendimiz gibi birilerine götürdük her daim. Bu da hatakarların, hata işleyenlerin hatalarından bir hata, günahkarların günahlarından bir sürçmedir. Sonra senin hatırlatmanla gafletimizden uyanıp, verdiğin başarıyla, verdiğin akılla hatamızın farkına vardık. Yardımınla o sürçmemizden geri döndük ve Rabbim her türlü eksiklik sıfatından münezzehtir. Muhtaç biri kendisi gibi muhtaç birinden nasıl bir şey dilenebilir? Yoksul biri kendisi gibi yoksul ve aciz birine nasıl yönelebilir ki dedik. Onun için rağbetle sana yöneldik, güvenle ümidimizi sana getirdik ve hepimiz biliyoruz ki senden dilediğimiz şeyler ne kadar çok olsa da hepsi, bütün bunlar senin zenginliğinin yanında küçücük kalır. Senden istediğimiz şeyler ne kadar büyük olsa da geniş rahmetinin yanında hepsi adeta gözle görülmeyecek derecededir. Keremin kimsenin dilenmesinden dolayı asla daralmaz. Bağışlarla tanıdığımız elin bütün ellerin üstündedir Allah'ım. İlahi ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve bizlere hak kazanma esasına dayanan adaletinle değil, lütuf ve ihsana dayalı kereminle muamele et yarlığa. Çünkü bizler eli boş geri çevrilmeyi hak ettiği halde sana rağbet edip de kendisine bağışta bulunduğun ilk kişiler değiliz Allah'ım. Mahrum bırakılması gerektiği halde senden rahmetini dilenip de kendisine lütufta bulunduğun ilk kimseler de değiliz. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve dualarımıza icabet et, karşılık ver, çağrımıza yakın ol, sızlamamıza acı, sesimizi işit, sana olan ümidimizi kesme, bizleri yese düşürme.
Bizi sana bağlayan sebebi dua bağını hiçbir zaman koparma. Bu ve diğer hacetlerimizde bizi kendinden başkasına asla yönlendirme ve bizlere zoru kolaylaştırarak bütün işlerde hakkımızdaki takdirini güzelleştirerek oturduğumuz yerden kalkmadan önce isteğimizi başarıyla sonuçlandırarak bütün hacetlerimizi gider Allah'ım. Bütün dileklerimize cümlemizi kavuştur. Bu gece hürmetine duamızı kabul et. Şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen sevgili dostlarımızın, aziz kardeşlerimizin her ne isteği varsa, her ne muradı varsa bu geceler hürmetine sen onlara lütfet Allah'ım. Şu an bu duamıza amin diyen sevgili kardeşlerimizin, geçmişlerinin, ahirete irtihal edenlerin ruhlarına gani gani rahmet diliyoruz senden. Zengin zengin bol bol lütuflar diliyoruz. Sen onlara rahmet eyle. Kabir azabı yaşıyorlarsa kabir azaplarını sona erdir Allah'ım. Ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve duamıza icabet et ya Rabbi. Dualarımızı kabul et Allah'ım. Ya Rabbi, bütün işlerimizi sana havale ettik. Bütün işlerimizde bizi başarıya ulaştır Allah'ım. Günahlarımızı senin kapına getirdik. Günahlarımızı affet ve görmezden gel ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri bağışla. Hak etmesek de bizleri bağışla. Bizleri o lütfa erdir Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kaf ve ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, geçmişlerimizin ruhları için ve bu din için, İslam için mücadele veren bütün geçmiş büyüklerimizin de ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Evet arkadaşlar, Rabbim duamızı kabul buyursun. Bu güzel akşamı güzel bir şekilde böyle değerlendirdik dualarla. İnşallah şu an yayında olan bütün arkadaşlarımız da videoyu beğenirse hem daha fazla kardeşimize ulaşır hem de onların izlemeleriyle daha fazla kardeşimize de etki edebiliriz. Çünkü yorumlarda bazen görüyorum, işte arkadaşım gönderdi videoyu, izledim, ondan sonra namaza başladım diyen çok kişiler görüyorum yorumlarda. O yüzden videoyu beğenmek bu konuda çok çok önemli. Başkalarının da ana sayfalarına düşsün dualarımız, onlar da izlesinler inşallah.
Videonun yorum kısmına da bir amin yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. İnşallah Rabbim duamızı tekrardan kabul buyursun diyelim. Henüz beğenmeyen kardeşimiz varsa yeniden yayından çıkmadan beğenip de çıksın inşallah. Rabbim destek olan herkesten sonsuz kere razı olsun inşallah. Yine yarın akşam yine çok güzel bir dua var. Hepinizi yarın akşam da bekliyorum. O yüzden kanala henüz abone olmayanlar varsa hemen şimdi abone olabilirler. Bildirim ziline tıklayıp oradan tümünü işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum inşallah. Instagram'da da çok güzel videolar paylaşıyoruz. Instagram kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Hepinizi beklerim. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Gecemiz nur olsun, gecemiz mübarek olsun. Rabbim bu güzel geceleri bizler için bir aydınlık eylesin, bizler için bir nur eylesin inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.